Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Tarhun ailesi artık Ümit ve Songül'ün işini bitirmek için işbirliği yapacak. Tabi bu yolda başarılı olacak. Çünkü en son Ümit'in Emir'i vurmasıyla Emir hastaneye son anda yetiştirilip kurtulacak. Ve Emir Kemal'le işbirliği yapıp Songül'ün ve Ümit'in sonunu getirmek için elinden geleni yapacaklar. Ümit artık çıkılmaz bir yola girdiği için bu yolda Songül'ü kullanacak. Bir Songül de Tarhun servetini kaybetmemek için Ümit'in dediklerini teker teker yapmaya karar verecek. Fakat bu Ümit'in ve Songül'ün sonu olacak. Çünkü Emir ve Kemal Ümit ve Songül'e güzel bir oyun yapıp kötülüklerini ortaya çıkaracak. Ve büyük bir ihtimalle yeni sezonda 1-2 bölüm sonra Ümit ve Songül diziden ayrılacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.